Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Zilimiz çaldı. Bu dersim boş. Şimdi şu görmüş olduğunuz ailelerimizden gelen ürünleri e, eksik var mı onlara bakacağım. Kaç koli çıkacak onlara bakacağım. Sonra e, eksiklerimiz varsa onları da tamamlayacağız inşallah. Kolilerimiz bu hafta hazırlanmış olacak ve e, ihtiyaç sahibi ailelerimize gidecek. iki, dört, altı, altı, dokuz, dokuz, üç salça. İçine şöyle koyalım. Arkadaşlar oluşturduğumuz e, Ramazan kolisinde şunlar eksik. Şimdi onları alacağım. Allah nasip kısmet ederse. Ama yani neredeyse bir milyarlık ürün var şurada. Ama bir kısmını alabileceğim maalesef. Bir de ayrıca yarın beşinci sınıflara makarna yapacağım. Onun için ayrıca bir salça alıyorum arkadaşlar. Salçalı makarna. Efendim hayır, dondurma olmaz. Evet. Neleri aldık? Çay almadık, un almadık. Tatlı aldık, hurma kaldı. Evet arkadaşlar. Bunları e, tamamladık.
Bunları öğrencilerimiz getirdi. Şu poşettekileri de öğretmen arkadaşlarımızla beraber tamamladık. Ayrıca e, bir takipçimiz vardı. Mescit için yardım göndermişti. Ondan bir üç yüz civarı, evet üç yüz civarındaydı. iki yüz seksen falan, neyse çok önemli değil. O civarda artmıştı. Onun da parasını ekledik. Yardım parasını. Ondan sonra arkadaşlar şimdi onları paketleyeceğim ben. Bütün öğrencilerim derste. Benim şu an dersim boş. Ee, inşallah hayırlısıyla bitirebilirim. Vallahi bu aralar e, çok koşturmacalı geçiyor benim için okul yani şu Ramazan öncesi.
Arkadaşlar şimdi <laughs> mescidimizin halıları geldi. Çok mutluyum. Ee, ondan sonra şimdi kızlarımla burayı sileceğim. Kornişimiz takıldı. Tülümüzü takacağız. Şu kısımlara da kornişin yani çiçek, çiçekler koymayı planlıyorum böyle. Şu köşeye diye düşünüyorum. Raf koyacağım. Çünkü güneş alsın diye. Bakayım nereden güneş alır burası? Buradan daha farklı. Buradan daha iyi güneş alıyor. O zaman bu tarafa koyabiliriz. Sonra arkadaşlar elbiselerin asmaları için muhtemelen şu kısma koyabiliriz. Askılı kaldım. Ay yoruldum arkadaşlar ya. Bir yandan da Ramazan kolileriyle uğraşıyorum. Ondan dolayı yoruldum. Şöyle küçük bir halı vardı. Burada bayağı da bir kokuyor. Arkadaşlar. Ee, ondan dolayı bunları alacağım şimdi. Güzel bir mescidimiz olacak ya. Ee, yine takipçilerimiz destek verdi cidden. Ee, belki isimlerinin söylenmesinden hoşlanmazlar ama e, ben yine de çok teşekkür ediyorum onlara. Allah onlardan razı olsun.
Ee, vallahi güzel oldu. Onların deli dokunmuş oldu. Allah onların da sadakalarını kabul etsin inşallah. Çünkü benim tek başıma yapmam mümkün değildi gerçekten. Ne kadar her ne kadar okul devlet okulda olsa hani mescitler olmuyor. Bilmiyorum. Olanlar var mı ya da yapılı olanlar var mı ilk yaparken. Mesela sıralar geliyor ya. Mescit belli mescit mesela. Halıyı dağıtsan işte perdeyi dağıtsan ne olur? Çok güzel olur ama olmuyor. Çocuklarım da kar topu oynuyorlar. Karlar erimiş ama öyle işte arkadaşlar. Bir de size bitmiş halini göstermek istiyorum birazdan inşallah.